Kadir Bey, hoş geldiniz programımıza.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Bizler deyiz. Bir kere, e, öncelikle beni ve ekibimi burada güzel bir şekilde ağırladığınız için teşekkür etmek istiyorum sizlere.
Rica ederim.
E, şimdi güzel bir girişimcilik hikayesi var e, Kadir Bey burada.
Evet.
Geçmişten gelen tabii ki de. Öncesinde ben merak ediyorum, nasıl kuruldu burası? Nasıl başladı serüveniniz?
Serüven şöyle başladı. Bir yere yemeğe gittik. Orada hizmeti alamadık.
Hı hı.
Biz de dedik ki biz bu işi yaparız dedik.
Kendimize uyarlayalım.
Evet.
<laughs> Güzel.
Oradan esinlenerek bu işi yapmaya karar verdik.
Şimdi biraz ortamın atmosferinden ben bahsetmek istiyorum. Çok büyük bir metrekaredeyiz aynı şekilde. Hem iç alanımız hem de dış alanımız var.
Evet.
Sizden de dinlemiş olalım. Nasıl bir yer karşılıyor buraya geldiğimizde bize?
Burası aşağı yukarı beş dönüm arazi üzerine kurulmuş. Ondan sonra ailelerin, her ailenin gelebileceği, sabahtan akşama kadar kalabileceği bir ortam yaratmak istedik.
Hı hı. Hı hı.
Öncelikle aile, gelen ailelerimizi sabah serpme kahvaltı, dileyene öğleden sonra kuyu tantırımız, saç kavurma, ondan sonra meşhur çine köftesi, ocak kızartma şeklinde hizmet veriyoruz.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Menülerimiz var diyebiliriz.
Evet.
Peki ne kadarlık bir e, kişi ağırlayabiliyoruz burada? Tam kapasite dolduğumuzda. Özellikle yaz ayları daha yoğundur.
Tam tam kapasite dolduğunda nereden baksan iki yüz elli üç yüz kişi ağırlama şansımız var.
Hı, güzel. Neredeyse minik bir düğün salonu gibi diyebilir miyiz bu noktada?
Evet, evet. Görüyorsunuz zaten beş dönüm bir araziden kurulmuş bir mekan.
Evet. E, organizasyon oluyor mu burada? E, böyle düğün, dernek gibi.
Yaptık, birkaç yıl yaptık.
Hı hı.
Ondan sonra burada düğünümüz oldu.
Hı hı.
Ondan sonra şey oldu, nasıl söyleyeyim size, doğum günleri oldu birçok kez.
Hı hı.
Bunları şey, talep geliyor.
Talep geliyor değil mi o şekilde?
Ondan sonra şirket yemekleri oluyor.
Aa, güzel.
Şirket yemeklerini de karşılıyoruz.
Hı hı.
Burada bizim bayağı büyük şirketler var.
Hı hı.
Onların yemeklerini falan öyle şeyleri düzenliyoruz.
Sizlerin yolunuz bahtınız inşallah açık olsun demek istiyorum ben nacizane.
Teşekkür ederim.
Çok sağ olun. Evet efendim, bizler davetsiz misafir ekibi olarak bugün Aydın Çine'nin ilçesindeydik. İzlemede kalın diyoruz. Hoşça kalın.